Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilginç bir konuyla karşınızdayım. İlk defa vibratör kullanacaklara 10 gerçek tavsiye vereceğim. İlk defa vibratör kullanacaklara ilk tavsiyem şu ki utanmayın ve kendinizi keşfetmeye hazır olun. Bugün pek çok kişinin aklında olan ama o bir türlü soramadığı bir konu var ya, onu konuşacağız. İlk defa vibratörlerle tanışmak, nasıl seçeceğiz, nasıl kullanacağız? İşte bu videoyu özellikle sizin için hazırladım. Daha önce hiç cinsel oyuncak kullanmamış olanlar için, merak eden ama ya bana göre değilse, ya bağımlılık yaparsa, ya bırakamazsam, ya cinselliği işte çok artar, sürekli ister ve işte partnerim dışında da başkalarına istek duyarsam, ya partnerim bilirse bana kızarsa, ya bedeninden utanıyorsa, ya da kafası karışan herkes için hazırladım. Size utanmadan, suçluluk hissetmeden, kendi bedeninize iyi gelen şeyleri seçebileceğiniz bir yol haritası sunmak için bu videoyu hazırladım. Ve evet, bu videoda bilim tabii ki yanımızda olacak. Sevgili kadınlar, ilk olarak utanmayın, merak edin, bedeninizi keşfetmeye hazır olun. Çünkü cinsellik senin hakkın. Utanç duyacağın bir alan değil. Birçok kadın için vibratör kelimesi bile aslında çekinilen bir durum. Çünkü toplumda hala kadın bedenine dokunmak, kadının kendini keşfetmesi, kadının cinselliği konuşması, kadının kendi başına mastürbasyon yapması, bunların hala hepsi bir tabu. Ama gerçek şu, vibratör kullanmak utanılacak bir şey değil. Bilakis çok doğal ve sağlıklı bir eylem. İşte bu kanalda daha önce hiç vibratör kullanmamış ama merak eden, çekinen, kafası karışan kadınlara güvenli ve nazik bir şekilde nasıl kendi bedenlerini tanıyacaklar, vibratörü kullanacaklar, onu konuşacağız. Kendine şefkatle yaklaş sevgili kadın. Çünkü burası yargısız bir alan. Peki gelelim. Neden bir kadın vibratör kullanmak istesin? Neden vibratör kullanmak isteyebilirsin? Sadece orgazm olmak için mi? Hayır, aslında çok daha fazlası. Birincisi bedenini tanımak için yaparsın. Zevk almayı öğrenmek için yaparsın. Cinselliğe karşı daha önce bir travman varsa, korkun varsa onları aşmak için yaparsın. Bazen bir terapistler, cinsel sağlık uzmanları cinsel isteksizlik için, orgazm sorunları için, kendi bedenini tanımak için, yani terapiyi desteklemek için veririz. Ya da senin ne hoşuna gidiyor, ne gitmiyor, seni ne rahatsız ediyor, ne etmiyor. Bunları fark etmen için, cinsel özgüvenini arttırmak için, partnerinle yaşayacağın cinsel ilişkilerde hazzı daha yükseklerde yaşamak için, bazen de travma sonrası iyileşmek için ve kendine ait güvenli bir alan oluşturmak için biz vibratörleri öneriyoruz. Cinsellik sadece bir partnerle yaşanılacak bir şey değil. Seninle başlar. 2020 yılında Journal of Sex Marital Therapy isimli bir dergide yayınlanan bir çalışmadan bahsedeceğim.
Bu çalışmada kadınların %53'ü, yani kadınların yarısı, vibratörün bedenlerini tanıma noktasında yardımcı olduğunu belirtiyor. Aynı araştırma içerisinde vibratör kullanan kadınların %80'i cinsel doyumunun arttığını ifade etmiş. Buyurun buradan yakın. Bu kadar elimizde güzel bir kaynak varken niye kullanmayalım? Neden hala utanç kaynağı? Şimdi kendimize dürüst olalım. Bu toplum bize ne dayattı? Bize ne dedi? İyi bir kadın mastürbasyon yapmaz. İyi ama o zaman kötü erkekler mastürbasyon yapıyor. İyi erkekler yapmıyor mu? Burada bir cinsiyet ayrımcılığı var. Cinsel oyuncaklar sapkınlıktır. Ya biri bulursa eyvah rezil oldum. Yani bu gibi söylemlerle, duyumlarla büyüdük ama gerçek şu ki Kinsey Enstitüsü'nün yazdığı verilere göre 2022'de 18 ile 65 yaş arasındaki kadınların %62'si hayatı boyunca en az bir kere vibratör kullanmış. Yani bu senin, benim, komşumun, doktorun, öğretmenin, herkesin hikayesi olabilir. İşte bu videoda bu utanmayı kırmak, bu utanmayı kendi adımıza yıkmanız için hazırladım. Peki gittin bir vibratör alacaksın, ilk kez kullanacaksın. Nasıl seçeceksin? Alırken neye dikkat edeceksin? İlk deneyim için ne seçmelisin? İşte onun için yeni başlıyorsan sana bazı önerilerim olacak. Birincisi mini boy tercih et. Yani parmak boyutunda vibratörler var. O boyutlarda olsun. Klitoral uyarımlı olsun. Yani klitorisi uyaracak şekilde olsun. Yani dış temaslı. Mümkünse tek titreşim modelli. Yani böyle çok karmaşık titreşimler, işte kontünüler, keskinler, işte durup başlayanlar, iki dur bir başlayanlar, böyle karmaşık modeller değil. Tek kademeli olanlar. Bunlar senin için şimdilik yeterli. Çünkü kafa karışıklığına gerek yok. Burada kaçınman gereken şey şu. Çok büyük penetratif modeller, vajinaya giren modeller çok şart değil. Aksine seni soğutabilir. Çok aşırı karmaşık, çok aşırı titreşimli, yok döner başlıklı, yok işte klitoral emme başlıklı, yok hava üfleyen filan. Bunlar daha ileri seviye modeller. Bunları alırsan başta seni korkutabilir. Onun için de mini, hani ruj şeklinde olur, parmak şeklinde olur, parmak vibratör diye geçer. Bunlar senin için iyi. Ve burada yapıldığı malzeme de önemli. İlla ki tıbbi silikondan yapılmış olan modelleri tercih et. Çünkü plastik içerikli olanlar zamanla bakteri üretip vajinal florayı bozabilir, enfeksiyon kapmana neden olabilir. Ama tıbbi silikondan yapıldıysa kişisel hijyen ürünü kapsamındadır ve senindir artık. Onu defalarca kullanabilirsin. 2021 yılında bir yine araştırmadan bahsetmek istiyorum. 2021 Women's Health dergisinde yapılmış araştırma. İşte bu silikon malzemesinden, ham maddesinden olan ürünler vajinal pH'ı bozmuyor. Ama plastik, PVC içerikli olanlar vajinal enfeksiyon riskini %30-40 arttırıyor. Onun için onlardan uzak duruyoruz. Peki kullanmadan önce ne yapmalısın? Evet, ilk adım rahatla. Yani kendini hazırla, hazır hisset, acele etme. Kendine biraz zaman tanı. İlk deneyim tabii ki mükemmel olmak zorunda değil. Sonuçta bu bir bedeni keşfetme yolculuğu, orgazmı hedefe koyma, kendi bedeninle bağlantı kurma, kendi bedenini tanıma yolculuğu. Onun için buna odaklan. Ortamı hazırla bir de işte daha sessiz olsun, daha sakin olsun. Kendine özel bir zaman diliminde yaşaman senin için ilk deneyim anlamında kıymetli. Bunu hatta bir isim verebilirsin. Ben zamanı dersin mesela. Telefonu mutlaka sessize al. Mümkünse loş ışık, biraz sakinleştirici müzik, belki bir mum. Aile bireyleri ya da başka bireyler tarafından rahatsız edilmeyeceğin bir zaman seç. Hani kendini rahat hissedeceğin bir zamanı ayarla. Hiçbir şey giymeyebilirsin. Kendini böyle seksi, iyi hissedeceğin iç çamaşırları giyebilirsin. Aynada bir bak, kendini önce bir yürü, kendini bir seksi hisset. Rahatlatıcı bir duş alabilirsin. Sevdiğin iyi kokulu, hani aromatik kokulu güzel bir losyonla kendine dokunmaya başlayabilirsin. Ve ilk kullanımda doğrudan vajinaya uygulama. Yani bu biraz travmatik olabilir. Ve iç çamaşırı üzerinden, elinin üzerinden ya da hissederek işte çevresinde, kalçalarında, kasıklarında başlamak daha güvenli olabilir. Eğer ilk seferde direkt çıplak cilde değdirirsen bu senin için biraz değişik olabilir. Hani ilk başta buna değdirmek zorunda değilsin. İç çamaşır üzerinden değdirebilirsin. Daha sonra çevresinde dolaşarak klitorise odaklanırsın. Ve bu işlemi yaparken, yani kendine hazır hissettiğin vibratörünü kullanacaksın. Kayganlaştırıcı şart mı? Cevap veriyorum. Evet, çoğu zaman şart. Çünkü özellikle o diş genital bölge hassastır. Hele de bir de menopozdaysan, kuruluk gibi sorunlar varsa mutlaka su bazlı kayganlaştırıcılar harika olur. Yine burada bir çalışmadan örnek vereceğim. 2016 çalışmasına göre Journal of Sexual Medicine'ın çalışması, kayganlaştırıcı kullanan kadınların %90'ından fazlası daha fazla zevk aldığını söylüyor. %77'si ise daha az rahatsız hissettiğini söylüyor. Yani %90 oran varken tabii ki kayganlaştırıcı kullanmak mantıklı ama burada kayganlaştırıcıyı seçerken silikon bazlı kayganlaştırıcılar kullanmamak gerekiyor. Çünkü tıbbi silikondan üretildiği için vibratörler silikon bazlı kayganlaştırıcılar da oyuncağa zarar verebilir. Su bazlı kayganlaştırıcılar kullanalım. Nerelerde kullanılabilir? Sadece vulvada mı? Sadece vajinada mı? Hayır diyorum bu soruya cevap olarak. Vibratör sadece vajinal penetrasyon için değil. Klitoriste kullanılır. Vulva, dış dudaklar, iç dudaklar, göğüs uçları, boyun, dudak arkası, İç uyluklar, kasıklar, perine bölgesi ya da bedeninde uyaracak herhangi bir her beden bölgesinde tüm bedeninde dolaştırarak sinir uçlarını keşfedebilirsin. Sinir sistemin tekrar eden temaslara alıştıkça daha fazla haz sinyali sana gönderecekler. Giderek keşfedeceksin. Yine 2021 yılında bir kitap yayınlandı. Neuroscience of Pleasure'da. Burada diyor ki klitorisin başında 8000 sinir ucu var. Vajinada 2000 sinir ucu. O zaman klitorise çalışmak bu noktada daha mantıklı vibratörlerle. Şimdi diyelim ki vibratörü deneyimledin, rahatladın, gevşedin, uygun ortam sağladın ama orgazm olamadın. Orgazm olamazsan ne olacak? Tabii ki hiçbir şey. Çünkü bu bir yarış değil, amaç değil, sonuç değil. Yolda olmak, keşfetmek aslında anlamak çok daha değerli. Bazen o gün orgazm olmazsın ama bedeninde yeni bir bölge keşfedersin. Önemli olan bu süreci kıymetli bir şekilde yaşamak. Bugün bedenini dinledin. Bu da harika bir şey. Hatta her şey. Mastürbasyon sonrası orgazm olma zorunluluğu sende aslında böyle büyük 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 bir baskı oluşturur. Aslında sadece gevşemek, sadece kendi bedenini tanımak, sadece o andan keyif almak yeterli ama bugün olmadı, güzel hissettim, bedenimi tanıdım ve kıymetli bir deneyimdi diye bakman lazım olaya. Yani her defasında orgazmı hedefe koyarsan süreci ve bedeni tanıma yolculuğunu keyifli yaşayamazsın. Süreci keyifli yaşarsan, yolculuğu keyifli yaşarsan gittiğin yolda ödül olarak, armağan olarak orgazm zaten gelir. Psikolojik etkileri de var vibratörlerin. Biraz da onları konuşalım. Vibratörler sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da faydalı olur. Kişinin beden imajı üzerinde olumsuz algıları varsa onları güçlendirir, değiştirir. Kadının cinsel özgüvenini sağlar. Özellikle travma sonrası, cinsel travmalar sonrası iyileşme sürecinde destekleyici olabilir. Sexual Health dergisinin 2020'de yayınlanan bir çalışmasında düzenli mastürbasyon yapan kadınların kaygı düzeyinin daha düşük olduğu ve cinsel yaşamlarından aldığı keyfin daha fazla olduğu gösterilmiş. Tatmin daha yüksek. Yani bizim sandığımızın aksine, hani toplumda bir mit var ya, mastürbasyon yaparsam eşimi arzulamam, isteğim azalır. Kadınların böyle bir inancı var. Bu kadın için geçerli değil ama erkek için geçerli. Yani erkekler mastürbasyon yaptıkça kadına olan ilgilerini kaybederler. Çünkü onların zihinleri, daha önceki videolarda da konuşmuştuk, az demek çok haz ilkesinden çalışır ama kadın yaptıkça bir tamamlanmamışlık hissiyle partnerine ilgisi artar. Onun için de kadınları mastürbasyon yapmalarını tavsiye ediyoruz. Partneri olan kadınlara da istiyoruz. Peki geldik vibratörünüzü nasıl temizleyeceksiniz? Bu önemli bir konu. Çünkü hijyen bu deneyimin devamlılığı için kritik. Cihazınızı enfekte ederse sizi veya da siz enfeksiyon kaparsanız bir daha o deneyimi yaşamak istemezsiniz. Vibratörü kullanmadan önce ve sonra mutlaka temizleyin. Nasıl bir temizlik malzemesi? Kokusuz bir sabun, ılık suyla, oyuncak temizleyici spreyler de kullanılabilir. Çocuk oyuncaklarını temizlediğiniz spreylerle. Kuru, temiz, hava almayacak şekilde saklayın. Kendine ait bir bezi varsa, kesesi varsa içine koyabilirsiniz. Temizlenmemiş cinsel oyuncaklar vajinal enfeksiyon riskini %60 arttırıyor. Onun için mutlaka temizleyin. Bir de bir başka hata da yaptığınız hatalardan bahsetmek istiyorum. Vibratör kullanırken sık yapılan hatalar nelerdir? Başkasının ürününü <laughs> kullanmak. Yani bunlar kişisel temizlik hijyen ürünleri gibidir. Onun için herkesin vibratörü kendine aittir. Başkasının ürünü kullanmıyorsunuz. Temizlik kurallarını ihmal etmiyorsunuz. İlk kullanımda derin penetrasyonlu ürünler kullanmıyorsunuz ve kendinizi orgazm olmak zorundayım baskısı altında hissetmiyorsunuz. Ve partnerinizden <laughs> tepkisinden gizlenerek gizli saklı kullanmak. Şimdi bu birazcık böyle partnerler bu konuda erkekler ayrılıyorlar. Kimi kendilerine rakip olarak görüyorlar. Eğer öyle bir potansiyeli varsa partnerinizin ayrı kullanabilirsiniz. Bir mahsuru yok. Çünkü bu senin bedenin, senin hakkın. Kullanmakta utanılacak bir şey yok. Ama partnerinle paylaşırsan, hatta bunu cinsel yaşamına taşırsan, partnerin sana yaparsa, sen cinsel ilişki sırasında yaparsan bu partnerini tahrik eder. Çoklu orgazm yaşayan bir canlı olduğun için kadın olarak bir orgazm olduğun senin için cinsellik bitmiyor. Cinsel ilişki sırasında defalarca orgazm olabileceğin için vibratörü de cinsel ilişki sırasında kullanabilirsin. Kısacası sevgili kadınlar, bu sizin hakkınız. Vibratör kullanmakta utanılacak hiçbir şey yok. Bedeninize dokunmak, onu tanımak, neden hoşlandığınızı keşfetmek, neyi sevdiğinizi öğrenmek, bu senin temel hakkın. Şunu unutma, bu senin yolculuğun. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Tıpkı bir besini tanırken, tadarken, hoşlanıp hoşlanmama kararını vermen gibi. Kimse sana brokoli yemiyorsun diye aa brokoli yemiyor. Hayır, bu senin kararın, brokoli yemek zorunda değilsin. Kimse sana vejetaryen olduğun için bir hesap vermek zorunda değilsen, vegan olduğun için hesap vermek zorunda değilsen, vibratörü kullanırken de hesap vermek zorunda değilsin. Bu senin kararın. Sevgili kadınlar, kendinizi sevmeniz başkasının sizi sevmesini beklemeden daha önce gelir. Yani önce kendinizi seveceksiniz. Bu sizin bedeniniz, bu sizin keşfiniz, bu sizin kararınız. Kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok. Önemli olan sizin nasıl hissettiğiniz. Sonuç olarak zevk, cinsel zevk, cinsel sağlığın da bir parçası, sağlığın da bir parçası. Kadın cinselliği ne yazık ki hala bastırılmaya çalışılıyor ama artık yeter. Zevk almak bir lüks değil, her kadının hakkı ve en başta da bir ihtiyaç. Bedeninle barış, onu sev, onu keşfet. Ruhsal sağlığının temel parçalarından biri de bu. Vibratör kullanmak kimseye hesap vermen gereken bir şey değil. Bu sadece seninle ilgili. Ve eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen bedenine duyduğun merakı zaten seni bu yola çıkarmış demektir. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınla paylaşmayı, abone olmayı unutma. Bu konuyla ilgili İlk deneyiminizle ilgili merak ettiğiniz her şeyi mail ya da DM'den bana yazabilirsin. Utanma, burada yargı yok. Sağlıklı, keyifli, mutlu bir cinsel yaşam dilerim. Sevgiyle kalın.